Bahadır'ın dinlemesi şarttı çarşaflı boklu yayını ya.
Çarşaflı boklu yayın ne ya?
Ay ben sonradan öğrendim.
Abi İzmirli Twink izleyicimiz vardı da bize gay seks anılarını anlattı. İzmirli Twink izleyicimiz.
Of.
Çarşaflı boklu bir anısı vardı da. Onu kaçırdın sen ya.
Zaten muhtemelen anladı.
Kafamda bir ufak bir şeyler canlandı. Gerisini <laughs> duymak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Domates kabuğu falan.
Aynısını diyecektim.
Yok bu bayağı domates kabuğu falan değil ya. Bu bayağı
İyi ki gelmemişim.
Öğütülmüş bir domates. Neyse.
oksitlenmiş kardeşim.
Ben orada hippie agalarımla müzik yapıyordum Konya'nın göbeğinde. İyi ki de oradaydım. Çok da memnunum.
Konya nasıl bir yer? Ben hiç gitmedim.
Konya çok iyi bir yer. Şaka yapmıyorum bu arada. Yani şey değil böyle hani aman gideyim bir ay gezeyimlik hani tatilimi yapayım falan bir yer.
Harbiden mi lan?
Tabii ki değil. Ama <clears throat>
Konya'yı masaj yapan kızla tartıştı abi bu.
şehrin silüeti falan yani harbiden güzel ve korumayı başarmışlar da diye düşünüyorum.
Bu geri zekalı.
Gidilir.
Ha gel buraya. Mira in aşağı. Mira. Aşkım iner misin? Bir saniye. Şimdi izle chat. Mira aşağı in çabuk. Aşağı.
Ama kodumun adamı <laughs>
İmparator.
Taha gel.
Adem evvelinden beri.
<laughs> Taha gel. Taha'yı alıyoruz konuk olarak.
Buradan geçemem. Onu ben alabilirsin.
Mikrofona bir dayadı ufaktan <laughs> kardeşim.
Konumuz Taha. Taha merhaba. Hoş geldin.
İmparator.
Nasılsın?
Selamünaleyküm. Ay, iyiyim Allah. Sizi sormalı.
Erlik ifşa.
Taha.
Sizi sormalı Allah'a şükür.
Ha, niye içine konuşuyorsun yarram? Şimdi Taha benim çalışanım değil. Ama sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Daha kötüsü gelecek sanırım.
Eyvallah.
Çalışanım değil.
<laughs> Köle bu köle.
Ben de benim ekibi, çalışanları topladım. Dedim ki bu ara çok çalıştık. Yorulduk. Gerildik.
Yakalayamadık Buracığım.
Ben
O kadar hakim değilim la.
dedim bunları alayım. Kese, köpük, yıkama, yağlama, hamama götüreyim.
Aa nasıl geçti tamam maceranız?
İşte onu anlatıyorum.
Dinliyorum merakla.
Merakla. Bir de masaj.
Oo,
Ama kese, köpük, yıkamayı da ablalar yapıyor. Buna da Rus abla denk gelmiş.
masajı?
Masajı da ablalar yapıyor. Bu hiç bok anlamamış.
Nerede oluyor bu?
Abla demiş ki ayakların çok güzel. Bu da <laughs> demiş.
Kese atıyordum ben ne diyeyim ki adam. Kadın böyle şey gibi böyle kese atarken böyle şöyle yapıyor şöyle yapıyor. Ben ne diyeyim ki kadına anlaşamıyorum.
Sonra
Sen de ona yap oğlum. <laughs> Falan diye. <clears throat>
Çıktık üst kata. Masajımızı oluyoruz. Delikanlı gibi. Bunlar şeyle gelmiş. Şortla. Ben de diyorum ki kardeşim burası daldaşak mekan yani. Şort olmaz.
Aklıma şey geldi. Güllü sahnesi var. De ki vallah.
Peki valla. <laughs> Bu salaklar şortla gelmiş hepsi. Oğlum diyorum ne şortu? Abi falan yapıyorlar. Ben çıkardım daşşak. Peştemeli sardım. Delikanlı gibi gittim. 3 santimimiz belli olsun kardeşim. Orada da şöyle bir teknik var. Peştemeli açıyor. Şurana şöyle tutuyor. Diyor ki dön. Dönüyorsun. Peştemeli koyuyor yine üstüne. Neyse. 3 santimimiz belli olsun kardeşler. Çıktık yukarıya. Daha da şortuyla.
Çıkartmadın mı şortu daha?
Yok öyle olur mu ya?
Niye? Ne olacak oğlum?
Olmaz.
Kadın demiş ki soyun.
Abi yardım et diye dışarı koşuyor değil mi böyle?
Zaten demiş.
Çünkü masaj yapıyor. Bunlar buraya kadar şort giymişler ama masajda buraları falan da böyle böyle yapıyor yani.
Kadın ne yaptı biliyor musun?
Tabii.
Açtım. Şort niye giydin <laughs> yaptı böyle, tamam mı? Ben de diyorum almış.
Zaten şorttan sarkmış diyormuş kadın.
Şort niye giydin?
Abi şort giyilir yani, ben öyle çırılçıplak anadan yürüyen gez.
Sana ne dedi? Çıkar mı dedi.
Bana çıkar dedi, onu çıkar. Islattın yeri dedi, bana kızdı bir de azar çekti bana.
Aa.
Haklı.
Islattın yeri dedi. Ne yapayım yani, ben çırılçıplak nasıl gezeyim abi, Konyalı adamım ben.
Oğlum.
Olur mu öyle ya?
Çıkardın mı peki?
Çıkardım. Çok ısrar ettim ama.
Yat lan şöyle dedi sana.
Yattım vallahi, yatarken de bir titreye titreye böyle yattım abi.
Arkadaşlar.
Gerginlikten.
Yemin ediyorum bir saatlik masaj boyunca Taha'nın kızla muhabbetini dinledik. Ve paso böyle gülüyor. Şu gülüş. <laughs> Bak şu gülüş. <laughs> Paso böyle gülüş geliyor yandan, tamam mı?
Dinlemeye gittik ama kurtulamadım.
Paso paso gülüyor. Kardeşim ben rahatlamaya gitmişim. Arkada Taha'nın salak salak mide muhabbetini dinliyorum.
Kalbi
Kral amına koyayım ya.
Vay be.
böyle yere bakıyorsun ya bir de böyle.
Evet, evet.
İyi.
Arkada daha gülüyor böyle sürekli.
Kaçamıyorsun da. Yani ben rahatlamaya gitmişim. Tam ama bak bir şey değil mi? Tam böyle business business daldım işte. Onu düşünüyorum, bunu düşünüyorum, şunu şöyle yaparım falan. Böyle Mind Palace'ımda kaybolmuşum, tamam mı? Bu amına kodumun oğlu geldi. Mind Palace'ın anasını sikti. Tam böyle geziyorum Mind Palace'ta. İşte şunu şöyle yaparız, bunu böyle yaparız. Onu şöyle, öyle düşünürken bir anda böyle Taha geldi. Taha, anasını sikti. Bütün o konsantrasyon, rahatlama, masaj yapılırken düşünme falan. Amına koydu. Bir anda Müge Anlı'nın içindeyim, anladın mı? Böyle o programda hissettim kendimi.
Niğde konuşuyor.
Niğde konuşuyor.
Based. <laughs> Based.
Konya konuşuyor. Aynen diyor, içimden diyor. Orada diyor bir tane restoran, kafe çok iyi diyor.
Etli ekmeği yedin geldin mi?
<laughs> Çok salak bir muhabbet dönüyor orada.
Sanki şey tarlayı satıp oraya gelmiş gibi.
Koptum ben de. Ben de kadınla, ben de benimkiyle muhabbet etmeye başladım böyle ucundan. Ama yani muhabbet de edesim yok. Bu sefer ben ilk ateşi edince o da sardı muhabbeti. O da benimle konuşmaya başladı.
Vay amına. Tutmuyorlar bile.
Sonra ben sustum.
Sonra bir şey mi oluyor?
Kadın bir soru sordu, cevap vermedim.
Aynen.
İyi misiniz dedi. Dedim.
<laughs>
Bir şey sordu, cidden cevap vermedim. Yani çünkü ben rahatlamayı seviyorum abi masajda. Konuşmayı falan hiç sevmiyorum.
Herkes işini yapsın.
Bir tek şunu söylüyorum. İlginç sesler çıkarırsam durmayın. Durmanızı istediğimde durun derim.
Ne gibi ilginç sesler?
Abi çünkü bazen dirsekle giriyorlar. O harbi
Ha.
Üstüme falan çıktılar
can yakıyor.
Hıms mımps
abi ya.
Üstüne bedenen full
Yemin çıktılar.
Tabii benim
çıktı mı?
Ezdi beni.
üstümde full yürüdü.
Hem elleriyle ezdi hem ayakları. Dedim ne oluyor?
Beni görünce seviniyorlar.
Vah vah <laughs> kardeşim benim.
<laughs> İçim titriyor böyle.
Abi beni görünce seviniyorlar. Yüz ölçümü büyük ya. Ben bunun üstünden silindir gibi.
Break dans yapıyorsun.
Abi çıkıyor, cagoluyor üstümde falan böyle.
şey yapıyor.
Yüzüstü yatıyorsun başta. Abi ben yüzüstü yattım. Kadın kafa kopter falan yaptı üstümde. Yani ben... Beni görünce aşırı rahatlıyorlar yani. Üstüme çıkıp cagoluyor böyle. Yani hiç umrunda değil. Zaten camış gibi bir şey yani. Bunun üstünde yürürüm. Dizleriyle basıyor. Dirsek. Bütün vücut ağırlığıyla dirsekle şov falan yapıyor sana.
Evet evet.
Öbürünü çağırıp kaleye geç diyor. <laughs>
O şovu yapınca ben bazen canım çok yanıyor o dirsek hareketlerinde falan oluyorum. Orada hep şey oluyorlar böyle. Durayım mı? Çok mu zorladım falan oluyorlar. O yüzden ben başladığımda hep şey diyorum. Ya siz istediğiniz gibi cagolayın. Ses çıkarırsam da durmayın. Durmanızı istediğimde ben durun derim diyorum. Onu başta söylüyorum ben.
Safe word mu belirliyorsun?
Evet, disclaimer veriyorum. Safe word belirliyorum. Çünkü sıkıntı oluyor.
Yok dersem dur.
<laughs>
Hayır ben... <laughs> Bu mekana bu arada biz Selin'le gidiyoruz normalde. Ama Bora doğduğundan beri beraber gidemedik. Yani Selin'le gittiğimiz bir mekan. Yani unisex, kadın erkek karışık gidilen bir mekan.
Eşlo'da da varmış abi.
O eşli oda değil, VIP'si var. Biz oraya gidiyoruz. VIP'de şöyle bir oda veriyorlar sana.
Ha. Hı hı.
Odanın içinde iki tane masaj sedyesi var. Odanın kendi hamamı, kendi saunası, kendi buhar odası var.
<clears throat> Tabii.
Kimseyle muhatap olmuyorsun onda. Ufak bir göbek taşı yapmışlar odanın içinde. Kendi şey VIP'si. Biz oraya gidiyoruz Selin'le.
Vay ama.
Ama ilk gittiğimizde bu yine VIP olmayana gitmiştik. Yine aynı markanın bu da. Memnun kaldık yani. Aşırı aşırı iyi bir şey abi. Çok hani o gerçekten çıktığında kuş gibi oluyorsun.
Güzeldi.
Yaradı mı Tacım?
Yaralı vallahi.
Tabii tabii tabii.
Tak diye bir kütletti beni. Şeye gittim böyle bir.
IMF acaba? IMF iyiydi değil mi?
Ben kendim biliyorum. Moralim var, modum
AYMB en son şey yapıyordu.
Değil mi?
Girip şey yap, ben dokundurtmam falan yapıyordu kendini.
Yok.
Ben
Kedi gibi çıktı ya.
Tatlı ya.
yargılı gittim bir de ben.
Aynen aynen.
Bir şey olmaz diyordum.
Tabii. Yo yo. Kedi gibi çıktı.
Ben o kadar çok gergindim ki iç hamam dedikoduları falan dinledim. Böyle ASMR video çeksek nasıl olur falan muhabbet konuşmaya başladık böyle. Masaj ASMR'si.
Oğlum buraya niye koydun?
Ne?
Baksana bağış buramda.
Kedinin
<laughs> Reklam tabelası be kardeşim.
He he tamam.
Şöyle bak.
Özel bir amaç mı var?
Cagoladı ya.
Demiş ki masaj yapılırken
He şöyle mi yapayım?
Ha.
dalga kalkar korkusu var bende.
Abi niye kalksın ki dalga? Yani orada cinsel bir şey yok ki.
Ya da kalksan olacak ki ne yapayım kardeşim? Bunun düğmesi yok ki amına koyayım, basayım insin basayım kalksın.
Ayrıca sonuçta
O takılıyor yani.
Ya insanlık hali diyecek o zaman yani.
Tabii canım.
etkileyebilemezsin ki adam belki öyle bir şey var yani kafasında gidiyor orada olabilir yani.
Olmuş bazı şeyler.
Abi dalga kalkıyor muymuş?
Ben çok şey dinledim ya. Yemin ediyorum neler dinledim abi böyle.
Valla.
Adamı yaka başa tüm kadınlar dövmüş falan bir tane
Amına koyayım
Allah
adamı.
Ne diyorsun ya?
Allah, ne yapmış ki?
Yemin ederim. Böyle ya sarkıntılık yapmış,
bu
Ha, yavşak.
kaldırmış.
kapıların açık olmasının da bir dalgası var yarı açık
Aynen aynen.
Kapılar açık değil de tavana değmiyor kabinler.
Ustam bak.
boş.
Üst açık olduğu için yan taraftaki ses hemen duyuyorsun zaten.
Sesler var.
O beni patlattı işte.
Evet. Kabinler şey değil yani.
Patlattı derken pat.
İzole değilsin.
Hı.
Yanında birine masaj yapılıyorsa, hayır, yanında birine masaj yapılıyorsa onu da duyuyorsun
Ah olmasaydı. <laughs>
Yanlış kelime.
yani.
Hı hı.
Hani orada herhangi bir şey olması imkansız.
Hı.
Vıcık vıcık sesler var.
İmkansız yani. Ha ama şey yani sertleşebileceğin durumlar yaşanır mı? Etkilenebilir misin? Vallahi etkilenebilirsin. Kafama oturdu çünkü.
Nasıl?
Ne?
Benimkisi kafama oturdu ama ben hiç etkilenmedim. Çünkü ben o sırada full rahatlamaya odaklanmışım.
Enseye. Enseyi kastediyorsun.
Yok abi şöyle yüzüstü yatıyorum.
Ha, yüzüstü yatıyorsun.
Düşün abi, yatakta yüzüstü yatıyorum.
Ha.
Burada kafam var.
Hı hı.
Buradan havluyu burama attı.
Heh işte yani şurana değil yani.
Ha evet evet.
He.
Yok canım. Havluyu burama attı.
Tamam.
Ta şey diyor değil mi? Bir de buraya oturur musunuz? <laughs>
<laughs> Ben de önümü dönüyorum. Havluyu burama attı.
Dönüyor.
Dizlerini sedyenin soluna sağına koydu. Orada vücut ağırlığını kullanarak dirsekleriyle
Yumuşattı.
bu bölgelerime falan girdi.
Ben nasıl kanepede yatacağım ben.
Yani bunu yaptı. Ben hiçbir şey hissetmedim abi. Kimde olmadı. Çünkü ben oraya <laughs> rahatlamaya gitmişim. Umurumda değil. Ama bilmiyorum. Belki de ben testosteronu düşük birisiyim. Belki de ondan bilmiyorum. Ben hiç öyle şeyler hissetmiyorum yani. İlk gittiğim andan beri hiç.
Kese en iyisi ya masaj.
Yok abi, masaj daha iyi keseden. Yapma ya.
Sen sevmedin mi?
Yok abi.
Kesedeki abla beni
Sevmedim değil, normal geldi yani.
Hı.
Yok abi, ben masaj keseden yani bana hatta kız şey dedi. Siz isterseniz uzatalım dedi. Bir saat yerine 1,5 saat dedim. Arkadaşlarımla geldim maalesef dedim ama uzatırdım dedim yani bayağı iyisiniz dedim. Yani bana çok iyisi denk geldi. Hatta bana masaj yapan AYMB girdi sonra.
AYMB'den geldi.
Evet.
O kız çok iyiydi ya.
Seninkilerin hepsi
Ben adını aldım. Bir daha gidersem onu isteyeceğim yani.
Seçebiliyor musun öyle?
Spesifik olarak isteyebiliyorsun, evet. Ben bunu istiyorum buradaysa diyebiliyorsun. İyiydi yani.
Ya o Özbek mi Rus ablayla ben hiç anlaşamadım ya. Ve elimi kolumu çeviriyor, arkama yaslıyor falan, boynumu büküyor, bir şey kese atıyor.
E atacak abi, kese olayı kese yani.
Bir şey dese el kol bir şey öğrense açayım kolumu yap ablam da bir anda çekiyor falan böyle.
Peki Taha bu mu yoksa böyle iri yapılı bıyıklı kel bir abinin gelip seni ezmesi mi?
İri yapılı Allah belanı versin iri yapılı adam.
Niye sen
Ya yok, bu korkuyor ya.
Hamam taşını yatırsın böyle şey yapsın.
Bu işte kadın olunca geriliyor da bence kadınlar çok daha iyi yapıyorlar.
Bilmiyorum. Şey yok ya.
yayın bitince söyleyeceğim sana, bana hatırlat bir şey. Bir şey söyleyecektim de.
Ya siktir git, kıllı tellak niye isteyeyim abi? Çok güzel yapıyorlar kızlar yani.
Bak.
Daha iyi abi.
Ben cinsiyete bakmıyorum. Yani o daha iyi söküyor böyle. Tüm böyle kir çıkıyor böyle. Onlar daha iyi yapıyor.
Yok ya, bu ablalara da sert yap dersen yapıyorlar.
Aslında bir de saunada Churchill içecektik abi. Churchill böyle limonlu soda vardı ya.
Ya veriyor. <clears throat> İçseydin.
Veriyorlar mı saunada?
Evet.
Ne bileyim ya.
Lan ne içersiniz demediler mi?
Hamamda direktman veriyorlar ya. Hamamda direktman veriyorlar ya. Böyle girdiğin gibi al kardeşim deyip sauna sokuyorlar seni.
Ya ben bir şeyler sordu. Ben şimdi bir şey almadık diye biliyordum. Tuz muz bir şey sordu.
Hayır, ne içersiniz o dahil oğlum.
Ha. Ben su aldım. Tuz muz bir şey sordu mesela.
Ha.
Ben bir şey almadım. Ha, ben tuza evet dedim.
Bilmiyorum.
Ben
Ben emin olamadım yani.
A, tuz ekstraydı.
Aynen.
onu bilmiyordum.
Aynen.
Söyledi ekstra oldu ama almadım da su birisi diye su aldım.
Bak biz almamışız, bunlar aldı.
Ben bilmiyordum ben.
Ben oradan karakter tahlili yaptım ha, not aldım.
Ha.
Tuz alanlar tuz almayanlar diye notumu aldım.
<laughs>
O 150 lirayı yazdım bir kenara.